Anne sen mi geldin?
Ben geldim.
Hoş geldin anne.
Hoş bulduk. Sana bir sürprizim var.
Ne sürprizi? Abla? Canım. Abla, seni o kadar çok özledim ki.
Ben de seni çok özledim.
<laughs>
Kızım bırak artık ablanı boğacaksın. Bırak, yeni çıktı hastaneden, dinlensin biraz.
Anne, ablamı bir daha hiç yurda göndermeyeceksin değil mi? Hep bizimle kalacak artık.
Yok kızım, dönmeyecek oraya. Artık ayrılmak yok.
Anne, Kemal abi bana...
Sus! Sakın söyleme. Ağzından çıkmasın o kelimeler.
Annem, ben önce anlamadım, yapmaz dedim. Ama yapıyor işte. Ne olursun bir çare bul, gönder bu adamı evden.
Sen git yat. Ben bir şeyler düşüneceğim. Büşra, hadi bırak kızım ablanı. Büşra! Kızım bırak rahat etsin kız.
Of anne ya, ama ben ablamı çok özledim.
Eylül aç mısın annem? Sana börek falan açardım ama doktor hafif bir şeyler yesin dedi.